Şurayı yüksek, burayı eğsi. Ama yine sürmemişler. Hem orada yüksek var hem şurada esik var. Tarlanın eksiğine yükseğine bakmadan sürdü. Niye diyecekler? Millet bakamıyor ki. Bakmaz çiftçilik zor oldu hemşerim. Türk traktör şeyi durdurmuş. Üretimi dur. Satış yok. Stoklar yığılı. Abi çiftçilik para mı kazanıyor? Nankör çiftçi ne öğrenecek işte. Çok para kazanıyor. Öyle mi? Devletin verdiği mazotla tarla sürüyor işte. Ne eder? Depolarımızı dolduruyor devlet. Ya AK Partili bir adam. Bir bakalım bak toprak sert mi yumuşak mı? Yedirtti biraz ya.
Merhaba. Bu videoda tarla sırt ve hendek dikkate alınarak nasıl kesim alınır, halk dilinde evlek olarak da geçer, nasıl kesim alınır onu göstereceğiz. Önce traktör ve ekipman bilgisi verelim. Traktörümüz 2017 model New Holland TD75. Henüz 2225 saatte. Sürüme yeni başladığımız için yan kol sıktırmalarını ve orta kol ayarlarını yapıyoruz. Tarla sürerken sadece traktörün gücü değil, pulluğun toprağa dengeli oturması da çok önemlidir. Bunun için iki kritik ayar vardır. Yan kol sıkma ayarı ve orta kol ayarı. Bu ayarlar doğru yapılmazsa hem traktör zorlanır hem de toprak işleme kalitesi düşer. Yan kollar pulluğun sağa sola yatmasını kontrol eder. Çok gevşek olursa pulluk sağa sola sallanır, izler düzgün çıkmaz. Çok sıkı olursa traktörün arkasında esneme payı kalmaz. Şasiye ve ekipmana zarar verebilir. İdeal olan pulluğun çalışırken hafif esneyebilmesi ama sağa sola oynamayacak kadar da sıkı olmasıdır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Orta kol ise pulluğun ön tarafından aşağı yukarı eğimini verir. Kısaltılırsa pulluğun burnu aşağı iner, daha derine batar. Uzatılırsa burun yukarı kalkar, yüzeysel sürüm olur. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Orta kol ayarı yaparken amaç toprağa battığında pulluğun tüm ayaklarının aynı derinlikte toprağa girmesini sağlamaktır. Doğru yan kol ve orta kol ayarı, düzgün bir sürüm çizgisi, traktörün yakıt tasarrufu ve ekipmanın uzun ömürlü kullanımı için şarttır. Küçük bir ayar hem zamanı hem de masrafı ciddi şekilde etkiler. Sürüm detaylarımıza devam edelim. Tarla sürümümüzü 2'nin 2'si dediğimiz viteste yapıyoruz. 1600 devir civarında kullanıyoruz traktörü. Tarla oldukça zor, onun için traktörü çok zorlamıyoruz. Ekipmanımıza geçecek olursak, Alpler'in 4'lü 14 inç pulluğu. Derin sürüm yapıyoruz. Kollar şu anda tamamen aşağıda. Şimdi işleme geçelim isterseniz. Görüldüğü üzere tarlamız ekin tarlası. Toprakta nem yok denecek kadar az. Toprağın bir karış altı oturmuş durumda. Geçen yıl toprak dıkız diyoruz biz buna. Yaşken girilmiş. Böylelikle toprak tamamen oturmuş. Videoda da görüldüğü üzere çok derin kesekler çıkıyor. Yani ev yapabileceğiniz düzeyde kerpiç kıvamında kesekler çıkıyor. Şimdi evlek nasıl alınır, kesim nasıl alınır ona bakalım. İlk başta tarlanın yüksek kısmını tespit ettik. O yüksek kısmından çukur tarafa doğru bir devirme yaptık. İki yana açtık. Şu anda işlem devam ediyor. İki yana açtıktan sonra açtığımız tarafları tekrar içeriye deviriyoruz. Bu işlemi yapmamızdaki amaç işlenmemiş yerin kalmaması ve toprağın sürüm yükseğinin çok fazla oluşmaması. Biz bu yöntemleri kullanıyoruz. Sizin de eğer yönteminiz varsa bunları bize aktarabilirsiniz. Videonun ilerleyen kısımlarında içten görüntülerimiz de olacak.